Helalle dost, haramla küs bir aile olmak. Profesör Doktor Huriye Martı. Allah'ın yeryüzünde var ettiği nimetlerden biridir aile. Bir aile içinde doğmaktan, aileyle büyümekten, ailenin sunduğu güveni, huzuru, birlik ve desteği hissederek yaşamaktan daha güzel ne olabilir? Aile hem kendisi bir nimettir hem de Allah'ın pek çok nimetiyle varlığını korur. Bebeğinden babaannesine, ailedeki herkes yemek, içmek, giyinmek, barınmak gibi nice nimete muhtaçtır. Dünya nimetleri saymakla bitmez ama insanoğlu bunların arasından helal olanları seçmekle sorumludur. Helal yoldan kazanmalı, helalinden elde etmeli, helale harcamalıdır. Aile gibi bir nimeti helal nimetlerle ayakta tutmalıdır. Zira Kerim kitabımızda şöyle buyruluyor. Allah'ın size rızık olarak verdiklerinden helal, iyi ve temiz olarak yiyin. Kendisine inanmakta olduğunuz Allah'a karşı gelmekten sakının. Nedir helal? Helal, temiz olan, yarayışlı olan, güzel olan, iyi olan, hoş ve pak olandır. İnsana fayda sağlarken onu Allah'a yaklaştırandır. Haramsa bunun tam aksine zarar veren, pis ve necis olan, Allah'tan uzaklaştırandır. Neyin helal, neyin haram olduğuna biz karar veremeyiz. Bu konuda hüküm veren, son sözü söyleyen Allah'tır. Peygamber Efendimizin ifadesiyle, helal Allah'ın kitabında helal kıldıklarıdır. Haram da yine Allah'ın kitabında haram olanlardır. Hükmünü belirtmedikleri ise müsamaha gösterdiği, mübah olan şeylerdir. Allah'ın gönderdiği peygamberler, insanlara helal olan eşyaları, maddeleri, davranışları tanıtmakla görevlidir. O halde helali sevmek ve helal konusunda hassasiyet göstermek aslında bir eğitim ve bilinçlenme sonrası oluşur. Gözlerimizi yeniden ailemize çevirirsek şöyle diyebiliriz. Eğitimin ilk adımları anne kucağında atıldığına göre, helal duyarlılığı da ailede öğrenilen bir olgudur. Helal duyarlılığıyla öncelikle insanın hayatında helal ve haram şeklinde sınırlar olduğunu ve bunları Allah'ın belirlediğini bilmeyi kastediyoruz. Çocuklarımıza başıboş yaratılmadığımızı, özgürlüğün her istediğini yapmak, her dilediğini yemek, canı istediğince giyinmek demek olmadığını, bizi sınırlayan bir takım kurallar bulunduğunu çünkü kul olduğumuzu öğretmeliyiz.
Haramın çoğu zaman tatlı ve cazip olduğunu, oysa sonuçları bakımından hiç de mutluluk ve sağlık vermediğini anlatmalıyız. Helal çizgisinin varlığıyla huzur bulan, helali arayan, helalinden kazanan, helalle yetinen insanların manevi kazanımlarını sıklıkla hatırlatmalıyız. Sevgili Peygamberimizin, hiç kimse kendi elinin emeğiyle kazandığından daha hayırlı bir yiyecek yememiştir sözünü anımsatmalıyız. Ailemizdeki her bireyin helalle dost, haramla küs olması için çaba sarf etmeliyiz. Ailemizde helal bilinci derken, her yerde, her şeyde, her zaman helali arama kararlılığından da bahsediyoruz. Anne babanın bir kereden bir şey olmaz diyerek haram işle haram kazanç sağladığı, haram sözle haram kararlar aldığı, haram lokmaya eyvallah dediği bir ailede helal duyarlılığı nasıl oluşabilir ki? Yetişkinler olarak kimi zaman zor olsa da, bir bedel ödemeyi gerektirse de helal sözle yetinmeyi, helal davranışlar sergilemeyi hayat düsturu edinmeli, yavrularımıza örnek olmalıyız. Allah'ın sınırları hakkında titizlik göstermeli, onun yasaklarını küçümsememeliyiz. Haramın karla dolu yamaçlara fırlatılmış bir kar topu gibi hızla büyüyerek çığa dönüştüğünü bilhassa gençlerimize anlatmalıyız. Helal duyarlılığının bir diğer boyutundaysa helal lokmanın iyi davranışlara ve güzel ahlaka kapı aralamasından bahsediyoruz. Hazreti Mevlana'nın ifadesiyle, nur ve kemali arttıran lokma, helal kazançtan elde edilen lokmadır. Evin babası az olsun, zor olsun ama helal olsun diyebildiğinde, ailesini helal lokmayla besleyecek, evlatlarına helal fikri aşılayacaktır. Ailenin boğazından helal lokma geçtiğinde, aile fertleri gergin, mutsuz ve isyan dolu bir ortamdan korunmuş, manevi anlamda güçlenmiş, daha huzurlu insanlar olacaktır. Bilmeliyiz ki bedenimize giren her lokma düşünce ve davranışlarımıza sirayet eder. Zihnimizi, gönlümüzü, ruhumuzu, ibadetlerimizi etkiler. O halde helal bilinci, doğru yaşama bilincine eştir. Yine Hazreti Mevlana'ya kulak verelim. Bir lokmadan hasede uğrar. Tuzağa düşersen, bir lokmadan bilgisizlik ve gaflet meydana gelirse, sen o lokmayı haram bil. Hiç buğday ektin de arpa verdiğini gördün mü? Hiç attan eşek sıpası olduğunu gördün mü? Ailemizde helale özen göstermenin ve haramdan kaçınmanın bir yaşam tarzı olmasını sağlayalım. Çocuklarımızı helal iş ve eğlencelere yönlendirelim. Kazanç kapımızı helal anahtarıyla açalım. Helalin bereketi davet ettiğini unutmayalım.
Peygamber Efendimizin anlattığına göre, yediği haram, içtiği haram, giydiği haram olduğu halde el açıp yakaran ama duası kabul olmayan insanlar vardır. Kendimizi ve ailemizi onlardan biri olmaktan koruyalım.